Çünkü kredi kartla harcadığında bunu görmüyorsun ya, fark etmiyorsun. Ya da köprüden 3 kez geçmişsin aynı gün. Ya da 2 kez geçmişsin. Bir köprüye 60 lira, 90 lira, 120 lira verilir mi kardeşim? Bunları yazarak görüyorsun. Japonlar aptal mı bunu yapmışlar 1900 yıllardan beri. Ben küçük yaştan beri bunu yapıyorum. Defterim hatta vardır, her yerde paylaşıyorum. Bunu gösterip koyacaksınız ve onu koyduktan sonra artık bir hedefiniz olacak. Bilanço gibi olacak. Yani benim ayın birine kadar 22 bin liradan ya da 3 bin liradan ya da 8 bin liradan fazla harcamamam lazım kardeşim. O noktaya geldiğinde duracaksın. Duracaksın. Ne kadar yatırım yapacağını göreceksin ve bunları not alacaksın. O not alma zaten zamanla beyin ne kadar alışkanlık oluyor, saçma şeyleri çıkarıyorsun.
Alışkanlığa dönüşecek. 21 gün diyorlar. 21 gün bunu yapın, alışırsınız diyorlar.
Kesinlikle bunu yapmanız lazım. Bunu yapacaksınız. Bu birincisi, mutlaka yazın ve oradan çıkaracaksınız bir sürü şeyin gereksiz olduğunu. Bu bir. İki, kredi kartı mümkünse kullanmayın. Bence kesin kullanmayın ama illa kullanacaksanız da küçük limitli bir kartınız olsun. O da çok düşük olsun. O da mümkünse kredi kartı değil, debit kartı olsun. Yani içinde para olan, borçlanacağınız kart olmasın. Bankadaki parayı kullandığınız kart olsun. Ama kullanmazsanız şunu göreceksiniz. İddia ediyorum. Hatta iddiaya giriyorum. Kredi kartı kullanmayıp da 1-2 ay sonra harcaması düşmeyen görmedim. Nasıl oluyor bilmiyorum, düşüyor.
Düşüyor.
Çünkü harcayamıyorsun.
%100.
Elin gitmiyor. Demin size söylediğim gibi yani yok olmayan bir şey harcamazsın kardeş. Ama çocuğun varken, çoluğun varken, bir de bekarsan, gençsen, erkek kız arkadaş falan varken kıyamıyorsun, harcıyorsun, çocuğunu harcıyorsun. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bunları, yani bunlar saatli bombadır. Hatta bunu Oytun Hoca, Oytun Erbay şöyle diyor, kumar makinesidir diyor. Oraya bağladılar siz diyor. Yani online alışveriş olsun, kredi, bunu bildikleri için. Çünkü beyinde, yani cebinize saatli bomba ya düşünsene 300 bin lira kredi kartıyla dolaşmak ne demek ya? Bazen bir kız arkadaş görürsün, bazen anneni görürsün, bazen çocuğunu görürsün ve cebindeki 300 bin lira kredi kartının 150'sini dayanamazsın, harcarsın ve yoksa öyle bir para bittin. Ve çoğu insanın başına veya Allah korusun kumar zaafın varsa, alkol zaafın varsa, yani zaaflarınla dolaşıyorsun. Ama cebinde nakit varsa olduğu kadarsın. Dolayısıyla kredi kartı da kullanmayacaksınız. Hem de not alacaksınız. Bir de bir şey alırken buna istek mi ihtiyaç mı diye bakacaksınız. İhtiyacım olmayan şeyleri almayalım diyeceksiniz. Bir de etrafınızda gerçekten böyle çok lüks, çok gösteriş, maalesef biraz kompleksli, biraz ezik olabilir. Geçmişinde travmaları vardır. Ben de ona karşı değilim. Ya zamanında yaşamışız bir şeyler. Ama o insanları biraz uzağında tutun hayatın. Yani onları yaklaştırdığınızda bakın bu çok önemli bir şey.